Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin sekiz yılında yazmış olduğum Yemin ve Adak başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Yemin, bir kimsenin bir işi yapıp yapmaması veya bir olayın doğru olup olmaması konusunda söylediği sözü Allah'ın adını zikrederek kuvvetlendirmek demektir. Günlük hayatta tam bilgi sahibi olunmayan bir konuda emin olduğunu ifade etmek veya gelecekte yapılacak bir iş için teminat vermek gibi durumlarda Yüce Allah'ın adının veya sıfatının zikredilmesiyle söz kuvvetlendirilmekte ve yemin edilmektedir. Vallahi, billahi, tallahi yemin ederim ki gibi sözlerle ya da kitaba yemin olsun ki, Kabe'ye andolsun ki, Allah şahit olsun ki, şunu yaparsam şöyle olayım gibi sözler de yemin ifade eden sözlerdir. Ve bunları söyleyen fakat tersini yapan kimseler sorumlu olurlar. Bu itibarla sadece Allah'ın adının anıldığı sözler değil, örfün yemin olarak kabul ettiği lafızlar da bu çerçevede değerlendirilir. Yani bir gelenekte, bir örfte, bir kültürde yemin benzeri sözler varsa bunlar da yemin hükmündedir. Dolayısıyla söylenen sözlere dikkat edilmeli ve dil yemin etmeye kesinlikle alıştırılmamalıdır. Çünkü yemin sadece gerektiği anda başvurulması gereken bir yöntemdir. Yüce Allah'ı şahit göstererek söz veren ancak verdiği sözde durmayan ve yeminini bozan kimse sorumlu olur. Bu nedenle gereksiz yere yemin etmek doğru değildir. Böyle yapmak dini bir mesuliyet olduğu gibi gelişigüzel yemin etmek de yemin edenin güvenilirliğini tehlikeye sokar, tehlikeye düşürür. Arapçada nezr diye ifade edilen adak ise bir kimsenin farz veya vacip cinsinden bir ibadeti yapacağına dair Allah Teala'ya söz vermesi ve o ibadeti kendisine borç kılmasıdır. Nitekim istenilen bir şeyi elde etmek, beklenmedik kötü durumdan korunmak gibi hususlarda Yüce Allah'ın yardımını temin etmek gayesiyle insanlar zaman zaman adakta bulunmaktadır. Kısaca ifade etmek gerekirse yemin, Allah'ın adını anarak Yüce Allah'ı şahit tutmak, adak ise bir şeyin en hayırlı şekilde gerçekleşmesi dileğiyle Cenab-ı Hakk'a yalvarmak, bunu gerçekleştirmeye vesile olması için sadaka veya ibadet mahiyetinde bir davranışı yapma kararını vermek demektir. Nitekim Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem'in oğlunu Yüce Allah'a adayacağı ve Hazreti Meryem'in yine üç gün susma orucuna kendisini adadığı haber verilmektedir. Bu itibarla yemin etme veya adakta bulunma Allah için verilmiş sözler olduğundan bu sözlere sadık kalınmalı, yeminin ve adağın gereği mutlaka yerine getirilmelidir.
Allah Teala yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yapılan yeminlerin tutulmasını, aksi halde kefaret ödenmesini, adakları yerine getirmenin ve söze sadık kalmanın müminlerin özelliklerinden olduğunu şöyle beyan etmektedir. O iyi kullar adaklarını yerine getirirler. Bir başka ayette ise Allah boş bulunarak ettiğiniz yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Ama bile bile yaptığınız yeminler nedeniyle sizi sorumlu tutar. Bu durumda yeminin kefareti ailenize yedirdiğinizin orta hallisinden on fakiri, on yoksulu doyurmak yahut onları giydirmek yahut bir köle azat etmektir. Bir insanı özgürlüğüne kavuşturmaktır. Kim bu imkanı bulamazsa onun kefareti üç gün oruç tutmaktır. İşte yemin ettiğiniz vakit yeminlerinizin kefareti budur. Yeminlerinizi tutun. Allah size ayetlerini işte böyle açıklıyor ki şükredesiniz buyurulmaktadır. Sevgili Peygamberimiz de kişinin elinde olmayan şeyde Allah'a isyan etmek konusunda ve sıla-i rahme kesme hususunda yemin de yoktur, adak da buyurmuştur. Bir kimse bir şeye yemin eder de başka bir şeyin ondan daha hayırlı olduğunu görürse derhal yeminini terk edip o hayırlı olan işi yapsın. Şüphesiz onu terk etmesi bile yeminle kefarettir buyurmuş ve haram şeylere yemin etmeyi yasaklamıştır. Böyle durumlarda yeminini bozup kefaretini ödemeyi ve hayırlı olanı yapmayı emretmiştir. İşte vallahi babamın evine gitmeyeceğim, vallahi annemin evine gitmeyeceğim, vallahi hanımla konuşmayacağım, vallahi kardeşimin evine gitmeyeceğim gibi yeminler yanlış yeminlerdir. Bunlar derhal bozulmalı, kefareti ödenmeli ve sıla-i rahim kopartılmamalıdır. Yemin etmek mübah bir davranış olmakla birlikte yemini alışkanlık haline getirmek ve sürekli yemin etmek de doğru değildir. Müslümanların sözlerini söylemeden önce çok iyi düşünmeleri, hiçbir zaman yalan söylememeleri, emin olmadıkları konularda kesinlikle konuşmamaları, verdikleri sözleri tutmaları ve yeminlerinin gereğini ilk fırsatta geciktirmeden hemen yapmaları gerekir. Sonuç olarak Müslümanlar verdikleri sözü tutmalı, ettikleri yeminlerine sadık kalmalı ve adaklarını gerçekleştirmek konusunda çok hassas olmalıdırlar. Rabbim cümlemizi sözlerine sadık olan, yeminlerine riayet eden, adaklarını yerine getiren kamil mümin kullarından eylesin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.